Merhaba arkadaşlar. İkinci videoma hoş geldiniz. Yorumlara Elif, Sude, Belinay, Yaren kuzenlerim yorum yazmışlar. Teşekkür ediyorum. Cumartesi günü. Teşekkür ediyorum çok. Abone olmayı unutmayın. Şimdi videoya başlayalım. Arkadaşlar, Perşembe günkü videom çok kötüydü. Keşke beğenmeseydiniz. Ağırlıkları bile kaldırmadım ya. Şimdi mekik falan çekeceğiz. Öteki videodaki gibi. Başlayalım mı? Başlayalım. Şöyle. Şuraya koyalım hemen. Arkadaşlar yanlışlıkla oldu da. Olsun, bir şey olmaz. Değil mi? Şimdi şöyle yapalım. Arkadaşlar 10 kere çekeceğim hepsini. 1 2 3 4 5. Ayağım ağrıyor arkadaşlar. 6 7 8 9 10. 10 kere çektik. Arkadaşlar mekiği de 5 kere çekeceğiz. Bunu bir diğerine. Mekiği 5 kere çekeceğiz. Arkadaşlar 1 2 3 4 5. Bitti. Şimdi ağırlıkları kaldıracağız. Ben ayarlayayım şöyle. Bittikten sonra konuşuruz ya. Arkadaşlar, benim kuzenlerim beni takip ettiler. Siz takip etmek isteyenler etsin, etmek istemeyenler baksın geçsin. Allah Allah. Değil mi? Biz burada çok emek veriyoruz. Emek harcanmasın arkadaşlar. Emekler harcanmasın. Arkadaşlar ilk 1,5 kiloyla başlayacağım. 1,5 kiloyla başlayacağım. Sonra takacağım bunları.
Arkadaşlar Perşembe günü video gelecek. 2 gün sonra. 2 gün, 3 gün sonra. 3 gün sonra video gelecek. Keşke ben hazırlasaydım arkadaşlar. Siz beni böyle boş boş istiyorsunuz ya. Değil mi? Arkadaşlar ilk 1,5 kilo. 10 kere hepsini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Arkadaşlar 1,5 kilo bitti. Tekrar 1,5 kilo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu da bitti. Arkadaşlar yine 1,5 kilo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yine 1,5 kilo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1 kilo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Arkadaşlar bu kaldırdığım 1 kiloydu. 1 kilo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. Bir dakika mola. Bir dakika molada da bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika molada böyle ben mendil kapmaca şampiyonuyum. Bunu biliyorsunuz. Şimdi şuradan şuraya 5-6 kere koşalım. Bir kere koştum. İki kere koştum. Üç kere koştum.
4 kere koştum. 5 kere koştum. 6 kere koştum. 7 kere koştum. 8 kere koştum. 9 kere koştum. 10 kere koştum. 11 kere koştum. 12 kere koştum. 13 kere koştum. 14 kere koştum. 15 kere koştum. 16 kere. 17 kere. 18 kere. 19 kere. 20 kere. 21 kere oldu. 22 kere. 23 kere. 24 kere. 25 kere. 26 kere. 27 kere. 28 kere. 29 kere. 30 kere. 31 kere. 32 kere. 33 kere. 34 kere. 35 kere. 36 kere. 37 kere. 38 kere. 39 kere. 50 kere. 40 kere. 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Arkadaşlar yorumları yazmayı unutmayın. Kaç kere koşayım? 100 kere isterseniz 100 kere koşarım. Bakın. Burada Muhammed Talha var.
Arkadaşlar şimdi bunları şuraya koyalım. Arkadaşlar hepsini toplu da çekeceğim. 1,5 2 kilo. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 ve 2 kilo. 2 kilo. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Şimdi alıştırma. İlk başta biz mekik çektik. Sonra şınav çektik. Sonra 1,5 kilo kaldırdık. 1 kilo kaldırdık. Sonra 60 kere koşu yaptık. 2,5 kilo kaldırdık. Şimdi ne yapalım? Şimdi arkadaşlar keşke planlasaydım. Arkadaşlar ne yapalım söyleyeyim mi? Evet, düşüneyim. Arkadaşlar şimdi 2 kilo 2 kiloyu 2 kilo 2 kiloları şimdi şuraya yapalım hemen. Şimdi neden olmadı ya? Hocam neden olmuyor?
Şöyle sıkıca yapalım. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar unutmadınız değil mi abone olmayı falan? Unuttuysanız bozduruşuruz ha. Ona göre. Arkadaşlar ben TikTokçu olsam mı diye herkese soruyorum. Kuzenlerime. Buradan onlara selam. Elif, Bulem, Yaren, Sude, Şule, Belinay. Selam. Buradan selam. Kayseri. Kayseri'den selam. Galatasaray. Arkadaşlar Galatasaraylılara da yine selam. Ben buradayım. Galatasaraylılara alkış. Arkadaşlar bizim kuştaşımız Beşiktaş. Beşiktaş ikinci Süper Lig'de ikinci en iyi oynayan. Bunu kabul etmezseniz bana ne? Şaka şaka. İkinci takım tabi. Kabul etmezseniz bilmem arkadaşlar ben. Ben sizin özel hayatınıza giremem ki. Ben sadece bir YouTuber'ım. Ne YouTuber'ı? YouTuber bile değilim. Ben daha çeyrek YouTuber'ım. Çeyrek de değil, yarı. Tövbe estağfurullah. Allah'a şükür taktım. Oy. Arkadaşlar şunu şuraya alayım. Kaldıracağız bunu. Çok geliyor. 1,5 kilo. 1,5 kilo. Kaldıracağım iki. Şunu da kaldırayım. Aa gitti. Oh. Oh my god. Oh my god. Tekle.
Ağır. Ağır. Ayağı bir ağır kaldıracağız. İşte. Arkadaşlar hepsini 5 kere. Ah, durun hocam. 1, 2, arkadaşlar 50 saniye olsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Arkadaşlar bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Arkadaşlar böylece videomuzun sonuna geldik. Perşembe günü görüşürüz. Takip etmeyi unutmayınız. Sizi çok seviyorum, unutmayın. Kalbimdesiniz her zaman. Bye. Hepinizi seviyorum. Bye bye.